Yemin ediyorum Mesut komiser oldum. Baba ne oluyor baba? Baba sen hala nasıl gidebiliyorsun? Uy! Bana bunu bir açıklamasını yapar mısın ya? Anan çıldıracağım ha. Ne? Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da solo vs squad bir şekilde görmüş olduğunuz gibi Tokilere atlayış cihazımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Tepeden gelenler var mı? Olmaz olur mu? Peki ben adam akıllı bir silah bulabiliyor muyum peki burada? Daha bir tane yeni buldum. Şunları şöyle. Kanka seni vuramam herhalde. İmkansız öyle bir şey ya. Çok uzaktasın. Yo vurdun mu? Niye kan şey çıktı?
Helal lan sana.
Ne oluyor lan? Oğlum Mesut komiserim lan şu anda. Yemin ediyorum Mesut komiser oldum. Baba ne oluyor baba? Oğlum ben bununla oynarım bak. Bak ben bununla oynarım, beni sinirlendirmeyin. Solumda adam var. Onun farkında. Dibime adam gelirse pompiyim var. Hiç sorun yok. Hatta şu solumdaki adama tepesine uçup onu pompikle de vurabilirim. Tamam şunu da ben bir alayım. Teşekkürler. Ben şuradan da adam akıllı bir silah bulabilir miyim acaba? Oğlum bunlar bayağı uzaktan sıkışıyorlar ya. Dur bakayım. Onları görür müyüm? Oha. Oğlum aslında gidiyor oraya mermi. Vallahi bak gidiyor da çok bayağı uzak oğlum orası. Oğlum benim şu amacım uzak uzak. Uzaktakiler şu an. Kankam geliyorum bekle ya. Şu sol tarafa bir halledeyim. Tamam mı? Burada kesin bir düşman var. Ben şunu bir halledeyim. Geliyorum merak etme. Geliyorum merak etme. Merak etme canım. Merak etme canım. Buraya şöyle giderim. Tamam çok güzel. Bir pompalı mermisi yedin. Üstüne bir revolver yedin ve ölmüyor musun?
Hadi bir git. Hadi bir git. Allah! Arkadaşlar bir şey kafama takıldı. Allah için yorumlara yazar mısınız? Bakın o adam bir tane pompalı. Hadi bütün mermiyi ayağına yemiş olsun. Pompalının saçaklarını ayağına yemiş olsun. Üstüne de bir tane revolver mermisi. Hadi o da ayağa gitmiş olsun. Nasıl ölmez lan? Bütün saçaklar adamın ağzının içindeydi ya. Çok şaşırıyorum ya. Silah bulmaya çalışacağım. Gene inanamayacağım ya. Bak şimdi. Silah yok. Evet.
Evet.
Silah. Teşekkürler. Teşekkürler. Harika bir silah. Güzel. Wow. Wow. Wow ya. Vallahi wow. Yemin ederim wow. Tamam işte bu. İşte bu. Şimdi oynayabilirim oraya doğru. Solumda ayak sesi. Sen arkadaşını kurtarmaya mı gidiyorsun? Gitme. Tamam. Nerede bunun agası? Arkadaşlar rakibi dışarıya çıkartamayacağız. Kendinize iyi bakın. Rakip dışarı çıkar mı? Bu bir yere girdi var ya. Altımıza sıçırtacak. Bak hoplatacak bizi, hoplatacak. Bak altımıza sıçacağız, ben sana söyleyeyim. Sağımdadır diye düşünüyorum ya şu an. Bu adam bizi hoplatacak. Bak demedi demeyin abi. Altımıza sıçacağız. Kendinizi hazırlayın arkadaşlar. Ben baştan uyarımı yapıyorum. Bu adam pusacak. Bizi bir yerden avlayacak ya. Şunun çatısına çıkacağım. Evet. Bu agam. Oy bir dakika, paraşütle geri indiler. Revive noktasına göttüler. Çünkü gettiler ama revive noktasına. Oğlum ben niye konuşamıyorum?
Koyayım şu lafı söyle ya.
Revive noktasına gitti değil mi? Evet. Hepsi buraya geri indi. Oğlum doğru lan, oyunda revive var yeniden. Tamam ben bunları alırım. Paraşütle inen oldu çünkü. Sonra buggy zaten buraya doğru geliyor değil mi? Tamam bu adam arkadaşını alacaktır.
Doğdunuz mu? Hoş doğdunuz. Nereden geliyor mermi? Gördüm. Hadi bir git kankam sen. Hadi. Yerimde de adamlar var. Tamam, çok güzel. O uzaktaki adamı keşke vursaydım. Şu önüme toplanmasalardı. Önüme toplanmasalardı. Ulan var ya bak. Bak oynuyorum bu oyunu. Yemin ediyorum konuşturuyorum ya. Tam videoya like atmalık değil mi? Bak tam videoya like atmalık değil mi? Bence direkt like'ı basmalık bir video oldu bu. Geriye kalan düşmanlara 3. şahıs atacağım arkadaşlar şu anda. Çünkü yerini bilmediğin düşman kadar tehlikeli. İlla bu buggy'yi alacağım mı? Aha, aha. Tamam, ben onu alırım şimdi. Ben onu bir vurmaya gideyim. Oo, taşın oraya pusmuştur büyük ihtimalle. Bot gibiydi zaten. Aynen bot. Okey, sorun yok. Sorun yok. Hemen seni de lootlayalım. Sonra arkadakine hemen döneceğim. Arkadakine hemen döneceğim. O yere yatıp bana sprey atmaya çalışan bebeğe.
Their vehicle is smoking!
Orada öldü mü? Ve kill bana yazmadı mı? Senin de adaletini PUBG Mobile.
Okay.
Adamı bildiğim ben öldürüyorum. Kill'ini bana yazmıyor la. Ana. Yani
Vasatın üstü.
thank you PUBG Mobile. Thank you. Thank you so much. Thank you for everything.
Yes, I dozon.
11 leşimiz oldu. 12 olacakken kaldı 11. Teşekkürler. Allah razı olsun. Devam. Sorun yok. Bunca yaşanan her şeye rağmen gülün. Ben burada varsa canlandırma kartı almak istiyorum. Yaşlandım artık. Canlandırma kartı varsa almak istiyorum burada. Alabiliyorsam. Aldım. Kaç dakikası kaldı canlandırmanın? 7 dakika mı? Tamam, ben 7 dakika içerisinde rush atmak istiyorum. Benzini bitiyor derken Red Zone bana verdi. Harika. Bu Red Zone'dan hızlı bir şekilde gene çıkmamız lazım. Ortada motor bırakılmış. Böyle bir şeyin imkanı yok. Orada ya birileri var ya birileri var. Büyük ihtimalle orada bir araba vardı. O arabayı almak için o motoru oraya fırlattılar. Şimdi ben nereye gideyim? Pochinki'ye gideyim. Pochinki olur.
Pochinki'den sonra Toki'ye gideyim. Oradan Rozhok Tepe'ye uğrayayım. Herhalde bulurum düşman. Bulamazsam yapacak bir şey yok. Oo. Arabalar arabalar. Tamam, duyduk düşmanların ayak seslerini. Düşmanların ayak sesleri duyuldu arkadaşlar. Direkt şurada ya. Onu şöyle vuracağım abi. Hatta uçacağım. Yani hatta üstünden. Hayat işte kanka ya, hayat. Uçmasını bilirsen olursun pilot, istemesini bilirsen iner sana her külot demiş atasözü. <laughs> Ne alakası var lan? Ah ne kadar güzel lan, scope da varmış. Birisi ateş mi etti bana böyle? Bana öyle gelir mi? Bana öyle gelmez. Baba bana öyle gelmez, benim kulaklarım var. Birisi içeriye doğru da koşuyor. Niye buradan indim baba? Ya Allah'ım, pusulan yerlere saçmalığına bir bakar mısın ya? Anam vallahi çıldıracağım ha. E öl. E öl kanka. Şu arkadaki herif beni vurmasın diye hemen buraya kaçıyorum. Nereye bakıyorsun? Nereye? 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 Beni göremiyor mu? Beni göremedin mi? Ah görememiş. Yazık, kıyamam. Biri bandaj mı basıyor? Ne? Kanka bir dakika, siz orada nasıl 3 kişisiniz? Bir adamınızı vurdum 3. Bir adamınızı bir dakika 4 kişisiniz. Bir adamınızı vurdum. Yerde finishledim. Bir gitti, 3 kişi kaldınız. Arkadaki rakibiniz var 2. Arkadan da 2 kişiyi düşürdüm. Arkadaki adam ne ara sizin içinize geldi baba? Bana bunu bir açıklamasını yapar mısın ya?
Bir kişi daha baygın orada. O da alt katta herhalde ya. Şurada mı? Bu Çinlilerin burada işi ne? Bir uçuyor baba. Arkadaşınız mı geliyor? Baba arkadaşınız nasıl uçuyor ya öyle? Gel insin insin aşağı hadi. Hadi insin, karışmıyorum hadi. Baba gel gel in aşağı gel. Ya da ben niye vurmuyorum lan bunu? Tamam, çakılışa geçti. Gel sana bir sniper hazırladım. Sniper hazırladım sana çocuk adam. İn oradan bakalım. Evet, çok güzel. Düş bakalım. Baba sen hala nasıl gidebiliyorsun? Bu patlamadı mı? Aha. Oha neyin içine düştün? Baba sen oraya kadar gittin mi ya? He? Benim mermi almam lazım. Benim mermi almam lazım. Evet. Sorumuza gelelim. Bu Çinlilerin burada işi ne? Cevaplarsanız sevinirim. Teşekkür ederim. AMR. AMR de olur. AVM de olur. AMR mermisi kaç tane? 10 tane. Gel ya AMR. AMR güzeldir. AVM de güzeldir. Yok AMR aldım ya. Tamam okey. Alana gitmem lazım. Adam alan dışında. A fight diyor. Tamam bu adamların diğer arkadaşı büyük ihtimalle. Ben bunun çatısına çıkacağım. Nereden sıkıyor? Oy. Oy ben fenayım bu arada, ben size söyleyeyim. Ben size bir şey söyleyeyim, ben fenayım. Ben galiba fena bir oyuncuyum. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bu kadar profesyonel oynamayı ben seçmedim dünya güzeli.
Tabii efendim.
Aşağıdaki elemana da bir vuruş yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Onlara da vuruş, onlara da vuruş, onlara da vuruş. Seni ben bir göreyim. Şimdi arkadaşlar o adamlar orada fightlıyorlar. Doğru musunuz? Doğrusunuz. Buraya geçiyorsunuz. Kimsenin sizden haberi olmuyor. Sonra buradan çıkanları vuruyorsunuz. Bu kadar basit hayat. Bak. İyi izle sadece. Bak hiçbir şey yapmayacağım. Pusacağım. Mal gibi duracağım. Bak buradan bir sürü kill toplayacaksınız. Bak gördün mü? Bak gir işte oraya. Bak.
Şu killleri alıyorsun. Bunu da alıyorsun. Alan geliyor. Çok umursamıyorsun. Bomba çekiyorsun. Şunu da atıyorsun. Tamam mı? Bak. Hop bum. Çok gitti. Evet, araba çıkmayınca arkadaşlar yapacak bir şey yok demişler. Aa, kilim çalındı. Kilim çalındı bu arada. Arkadaki bir herif benim kilimi çaldı. Nerede lan o? Gel buraya. Sorun yok arkadaşlar. Sizin olanı geri alıyorsunuz. Anlaştık mı? O bebe benim önümdeydi. Şu tepedeydi. Onun gidiş yönüne doğru ilerleyeceğim. İlla ki karşıma çıkacak. Arabaya binip mi gittin? Ne yaptın? Evet, şu evde kendimi bir güvenceye alacağım. Gerçekten benim orada kilimi çaldın ya. Bak başka bir şey söylemiyorum sana. Acayip sinirlendim ya. Acayip tilt. Şu an acayip bilendim arkadaşlar. Şu an o bebeğe acayip bilendim. Şu an ya arabaya bindi, içeriye doğru ilerledi ya da burada önümde bir yerde yatıyor olması lazım. Alandan buraya koşuyor olması lazım. Büyük ihtimalle bunun arabası var. O yüzden önümdeki evlerden bir tanesine kafa attığını düşünüyorum. Evet, orada bir tane buggy var. Araba da var. Evet, buraya kafalar atılmış. Evet, evlere girilmiş arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş buraya doğru bakacak. Burada da arabalar var. Tamam mı? Ben sadece yere yatanlar var mı? Şurada bir kontrol edeceğim. Kankam sen beni vuramazsın ya. Bakacak mısın bana? Ha? Vuramazsın. Vuramazsın, uğraşma. Uğraşma aşko, uğraşma, vuramazsın. Zorlamayın. Çocuklar şanslarını zorluyorlar arkadaşlar birazcık. Hani belki bir şansım olur umuduyla. Ama benim gibi bir insansınız.
Bir şey merak ettim. Ben senin arkadaşını vurduğumda sen hala bekliyor muydun? Olduğun yerde. Arkadaşın hareket ediyor. Arkadaşını vuruyorum. Evet. Ve sen hala burada bekliyorsun. Ne diyeyim, bir şey de demek istemiyorum ki. Yani inanılmaz bir sabır. Yani Allah Araplara bir sabır vermiş. Ya sabır ya selamet, ya sabır ya selamet. Ya adam büyük ihtimalle de arkadaşını vurduğumda bu sözleri içinden tekrarlayarak rush atmamı falan bekliyor. İnanılmaz. Adamlara karşı olabildiğince hareketli oynamaya çalışıyorum. Onu da zaten gördünüz. Uzak tarafa gittim, oradan açı aldım. Diplerine girdim, çatılarına çıktım, camdan girdim, vurdum kaçtım bilmem ne. Adamlar götlerini kımıldatmadan ikinci katın içerisinde oturup pusup beni beklemişler. Elimizden yapacak başka bir şey gelmiyor. Ama gayet ben keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler de eğer öyle düşünüyorsanız videomuza like atmayı ihmal etmeyin dostlar. Sizin için bir saniye benim için çok büyük dünyalar demek. Teşekkür ediyorum like atan herkese. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 22 leş 4345'te hasarımız var. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Still go, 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 yo, go.